Arkadaşlar, haberi gördünüz mü? Adam biradan aşı yapmış. Gelin detayları size anlatayım. Biranın fermentasyonunda biliyorsunuz maya hücreleri kullanılıyor. İşte maya şekeri alkole dönüştürüyor. Maya hücrelerinin şöyle bir özelliği var. Siz laboratuvar ortamında biyoteknoloji ve moleküler biyoloji kullanarak maya hücrelerinin üzerine teoride istediğiniz proteinleri ekleyebiliyorsunuz. Hatta buna bu sahada İngilizce yeast display deniyor. Ve siz maya hücrelerinin üzerine örneğin bir virüs proteini eklerseniz ve o mayayı bir şekilde bir canlıya verirseniz teoride o virüsün proteinlerini görecek ve ona karşı bir bağışıklık oluşturacak. Bu şekilde de bir aşılama olacak. Fakat maya hücrelerini kolumuza olduğumuz aşı gibi kolumuza tabii ki koyamazsınız. Neden? Çünkü bağışıklığımız maya hücrelerine karşı harekete geçer. Fakat maya hücrelerini ağız yoluyla alabilirsiniz ve o maya hücrelerinin üzerinde virüs proteinleri varsa ve o maya ve virüs proteinleri sizin sindirimin sisteminizden geçerse, çünkü hatırlayın midenin pH'i çok düşük ve asidik, oradan da başarılı bir şekilde geçerse o zaman bağırsaklarımızdaki antikorları harekete geçirip o şekilde bağışıklık oluşturulabilir. Ağızdan aşılama yeni bir yöntem değil. Mesela çocuk felci aşıları ağızdan yapılıyor. Hatta yakın tarihte Covid'e karşı, yani SARS-CoV-2 virüsüne karşı bu maya hücreleri kullanarak ağızdan aşılar da yapılmış. Şimdi bahsi geçen haberde de bu bilim insanları önceden maymunlarda ve fare deneylerinde benzer bira kullanmadan ama yine de maya hücreleri üzerinde virüs proteinlerini kullanarak aşılama yapmışlar ve buradan yeterli antikorların oluştuğunu görmüşler. Ve bu yazarlardan bir tanesi Christopher Buck isimli bilim insanı bunu birada denemiş. Bira imalatını yaparken maya hücrelerini yine bu aynı üzerinde polyoma virüs proteinleri olan maya hücrelerini kullanmış ve kendisi bira imalatında bunları üretmiş ve sonra bunları içmiş. Ve henüz verileri kendim görmedim çünkü tam olarak yayınlanmadılar. Fakat onun anlattığına göre 5 litre birayı içerek vücudunda bu polyoma virüs proteinlerine karşı yeterli antikor oluşabiliyor. Ne dersiniz? Bira için bir gün bütün aşı karşıtları seferber olup çerez ve bira ile aşılamayı kabul eder mi? Şerefe.